Ahmet Bey, ne yapıyoruz biz burada? Yavrum, benim bir alakam yok diyorum sana ya. Tamamen bağımsız geldik. Rüstem abi, tanımıyorum ben. Bana bak, benim midem çok kötü içeride. Nikah şekerini in getir de ben onu bir emeyim. Hakkı beyinde zaten şeyi olmasa neyse. Ne? Nasıl ya? Bizim yapım böyle şeylerden bulaştı zamanında. Babamın Denizli'den tanıdığıymış. Hmm, babasını yediğim. Gülümse gülümse. Sesli çekiyor zaten. Rezalet, vallahi rezalet. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim ama davranacak yücem nece yok. İlker, şekeri getirmedin bari küçük bir ekmek getir, midemin suyunu alsın hadi. Hadi, kurban olduğun ne olur. Yalvarıyorum sana. Sabahki bakışlarım için de özür diliyorum. Ben başkasına yanaşıyorum. Feride'ye yanaşıyorum. Ben. Feride, Feride. Ahmet Bey, Efendim? yeterli canlıya bağlanacağız. Hanımefendi şöyle alalım. Canlıya bağlanmak ne Bana bak. Saçlarını böyle toplayacağım. Hoş olmuş. Allah! Ha, başlıyor, başlıyor. Üç, iki, sende. İyi akşamlar. Bu akşam Star'da ilk bölümüyle ekrana gelecek olan Meslek Hikayelerinin ekibiyle sohbet edeceğiz. Ve bugünkü canlı yayınımızı onların kendi setlerinden gerçekleştiriyoruz. Öncelikle şunu belirteyim ki gerçekten muhteşem, ve bir o kadar da eğlenceli bir setle karşılaştık. Setçi Ömer'den Işıkçı Osman'a kadar herkes bir uyum içerisinde mesleğini eğlenerek icra ediyor. Öncelikle Murat Bey'le başlıyoruz. Murat Bey, nedir meslek hikayeleri ve izleyiciye ne vaat ediyor? Tabii sen de çok güzel söyledin, ne güzel söyledin, ne en güzel söyledin. Biz burada kocaman bir aileyiz, kocaman geniş, mutlu, sıcak bir aileyiz. Sımsıcak. Umarım bu sıcaklık seyircide bir yansıma yapar. İnşallah. Amin. <laughs> e, peki fikir nasıl doğdu ve ilk bölümünüzle izleyiciyi yakalayacağınızı hissediyor musunuz? Ahmet sendeyiz. Sonuçta tabii ihtiyaç vardı böyle bir program ulusal kanalda olması ayrı bir cesaret örneği. Ben burada Star ailesine teşekkür ediyorum. Tarkan, Ajda Pekkan. E, son jenerasyonun üç önemli komedi oyuncusu. Murat Cemcir, Ahmet Ural ve Sadi Celil Cengiz'i bir araya getiren bir proje. Ve haliyle de beklentiler yüksek oluyor tabii. Peki Ahmet, rolünden ya da rollerinden bahseder misiniz izleyicilerimize? Sene 69, Kınalı yapınca çekiyoruz. Orhan abilerle gala yaptık Adana'da. Ben kendi yakınlarıma bakmaktan anam... Biz tabii ona oyunculuk demiyoruz. Daha kendi halimiziz, doğalız, natüreliz yani. Kısmetse, starda, nasipse yarın. Sepeti hazırla baba, gidiyoruz. Ee, evet, öyle de söylenebilir tabii. Peki oldukça eski bir tarza, oldukça modern bir bakış açısı getirdiniz. Bu konudaki düşünceler ne? Ahmet! Tabi tabi! Modern, eski biz seviyoruz böyle yenilik şeyleri. Star TV'ye tekrar teşekkür ediyorum burada. Oh, çok bari. Ve... Sadi'ye dönmek istiyorum. Sadi bildiğimiz kadarıyla ilk bölümünüzde bir işporta tezgahına uğradınız. Peki bir konsept var mı düşündüğünüz? izleyici ne neler bekliyor? Kaç para? Gel benim üç kapılarıma insanı vereyim. Canlı yayın arabasını bana ver. Takasa girer misin? Gel sıkışalım. Ee, Sadi Bey, izleyiciyi neler bekliyor diyorum. Ee, var mı bir sürpriziniz? Sadi, göster oğlum sürprizi. <laughs> Sadi, Murat Kuz. <Kuslu. gülüyor> ee, kısa bir ara rica ediyoruz. Değerli izleyenlerimiz çok affedersiniz efendim. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar canlı yayınımız kaldığı yerden devam edecek. <laughs> ya, psht, neydi la bu? Grayson <laughs> Anatomy. Psikolojik o, psikolojik. <laughs> Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Var var. var. Sadi, kustun farkında mısın abi? Kustun. Canlı yayında kustun. Ben kusmanın kimi kustu? Abi öyle bir şey yapılabilir mi <laughs> ya? Ben bunun hesabını nasıl vereceğim yöneticilere? Ağzını sizin sabah Çekim alın abi burası yayını ya. Ben var ya Üsküdar'a giderkeni yemin ediyorum soluksuz seyrettim. Senin yaptığın şeye bak. Bu mudur teşekkür abi? Üsküdar'a giderkeni izledim mi lan. Kasapbaşı'm biliyor musun o bendim. Gençler bölüyorum ama nereye gidiyoruz ya? <laughs> Bırakın Allah aşkına ya. O e zaman hadi. Üstülara giderken Aldı da bir yağmur <Gülüyor> <Gülüyor> Fıtı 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 Vay Ahmet'im sen böyle erken kalkmazdın ya. Ben de şimdi çıkıyordum. Ya Salih abi Allah aşkına ya. Allah aşkına girme şu eve abi ya. Yengenle konuşuyorum lan. Oha oha. Adam burada uyuyor sen onun yanında yenge. Ya yok öyle bir şey ya. Onun uykusu çok ağır ya. Top atsan uyanmaz o. Biz ne yaptık akşam ya? He, heyecandan işte heyecandan. Heyecan? He izledik vallahi. Heyecan yaptınız. Nasıl ya? Vallahi çok alkolü gözüküyordunuz ha. Sizi seyredenlerin yarısı alkole tövbe etmiştir. İçince bizden böyle oluyoruz diye. O zaman Feride de izledi. Kötü oldu bu ya. Yok la o kadar kötü değil Vallahi çok sevimliydiniz ha. Yani sen onu bunu bırak da bu arkadaş kalkmıyor. Dört defa alarmı çaldı. Ben de buna gıcık oluyorum ya kaldırmadım. Alarm mı? Cemcir! <laughs> Cemcir! Bir tane kaşarlı tost abi. Acıkalı olsun. Bir de pos. Ne diyorsun lan? Nakit yok ki abi. Kredi kartı, kredi kartı. Ne diyorsun lan? Ne? Ne oluyor lan? Lan oğlum bir şey olduğu yok. Alarmını kurmuşsun. Ne iş? Alarm mı? He ya, senaryo girecekti. Ya oğlum niye uyandırmıyorsunuz ya? Ben yönetmeni arayacaktım ya senaryoyu okuyup. Tülay'a mı gönderdiler acaba lan? Vallahi gençler ben size bir şey söyleyeyim mi? Dün akşamki makara eserden hiçbir yönetmen size filmi değiş vermez. O ne demek ya? Ya öyle Sadi niyeymiş öyle yeşil yeşil? Alo Tülay, maillerine baktın mı? Kim vazgeçmiş ya? Sebep? Neyi biliyorum ben ya? Ya Tülay bırak Allah aşkına ya. Of! Ne oldu lan? Yönetmen benden vazgeçmiş ya. Niye abicim niye? Oğlum dün geceden dolayı olmasın lan. Ne alakası var lan? Oğlum Sadi kustu ya dün gece canlı yayında. Biz de güldük. Ne? Hatırlamıyor musun? Vallahi hiçbir şey hatırlamıyorum. Yaptık oğlum işte. Hatırlıyorum ben ya. Ya adam benim personamı kullanacaktı ya. Arkadaşlar, konuşmayayım diyorum ama. Arkadaşlar, koca koca adamlarsınız. Filmli, dizili oyuncularsınız. Sizin neyinize meslek hikayeleri ya? Ya siz dersiz başınıza niye dert alıyorsunuz? Aç mısınız, açıkta mısınız? Gelin buyurun otoparkı beraber işletelim. Ya böyle şeyler yapmayın. Kendi projenizi bekleyin. Kendi sanat filminizi bekleyin. Arkadaşlar, böyle şeyler yapayım. Çok gerildim ha. Gidelim abi basalım istifayı. Öyle mi yapsak Ahmet? Kariyerimizi bitirecekmiş bizim. Bu işte bir doğruluk payı var. Ya gençler bir taraftan diyorum böyle fevri davranmayalım. Ama işte bizdeki bu şans olduğu sürece var ya Rambo biter. Rakip başlar anasını satayım. Ondan sonra haşık tutu Blackboard. Siz varsanız ben de varım lan. Üç yeminli fişek. Üç sevdalı bulut. Üç sıra şöller. Atos. Portos. Naramis, D'Artagnan. <laughs>